Merhabalar hanımlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün siyah şifon üzerine bu görmüş olduğunuz üç renkli harika çiçekli bir modelim olacak. Modelim arkadaşlar zor görünse de yazmanın üzerine yapacağım. Hani görenler genelde ayrı yapılıp takılan bir çiçek zannediyor ama ben e, şifonun üzerine yaparak e, ilerleteceğim modelimi. Bu yüzden de çok güzel, çok gösterişli bir model olacak. Modelime geçeceğim. Arkadaşlar e, iplerimin markasını hemen diyeyim. Bu iki ipim Altın Başak. Bu ipim de Leylak. E, Leylak Altın Başak'ın siyah ipi arkadaşlar biraz pösürme yaptığı için e, Leylak'ın ipini kullanıyorum. Siyahın da renk numarası olmuyor. Genelde siyah olarak alabilirsiniz. Krem rengi kullanacağım. Renk numarası dokuz yüz on bir ve kırmızı çiçeklerle yapacağız arkadaşlar. iki yüz on bir numara kırmızımın da renk numarası. Hemen modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğne oyası altmış bir yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, e, şifonumun kenarına zürafa geçtim ben. E, şimdi hemen öncelikle böyle e, ara kısmını, alt kısmını oluşturacağız siyahla, yani çimen kısmını yapacağız ama e, sadece üç renk kullanıyorum, yeşil kullanmayacağım. Namaz örtüsü yaptığım için hemen şu köşe noktasından başlayacağım arkadaşlar. İpimi sabitledim. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamdan tekrar geriye dönüyorum. Geriye döndüğüm yine zürafanın içerisine arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum. Geriye döndüğüm yerin tam dibine pırpırımı sabitledim ve yan zürafaya geçerek ipimi bağlıyorum bu şekilde. Fil dişi yaptım arkadaşlar. Şöyle görüntüm net olsun. Fil dişi yaptım. Sadece tek fark ucuna pırpır yapıyoruz. Şimdi bir tane daha yapacağım. Daha sonra çiçeğimin ara boşluk mesafesini göstereceğim arkadaşlar. Yine aynı şekilde zürafamı yaptım. Geriye döndüm. Ve uç kısmına bir tane pırpır yaptım. Ve yan tarafa ipimi bağladım. Arkadaşlar şifon olduğu için şimdi sadece ön kenarına model yapacağım. O yüzden de çok bu kısmı ilerletmeyeceğim. Tam baş kısımdan çiçeği başlatacağım. Daha sonra aralığını göstereceğim sizlere. Şimdilik iki tane sadece çimen yeterli. Şimdi boş olarak zürafa ilerleteceğim. dokuz tane zürafam olacak.
iki. Bu arada e, şu zürafa kısmını arkadaşlar yaparken çift kez, yani çift kat dolayarak yaptım. Daha e, gösterişi daha güzel görünüyor. Bakın daha yüksek ve inci gibi duruyor. Tavsiye ederim zürafalarınızı çift dolayarak yaparsanız daha kolay da modeli oluşturursunuz üzerinde. Hemen beşinci zürafamı yaptım. dört tane daha zürafa oluşturacağım. Şöyle yedi, sekiz ve dokuz. Evet, dokuzuncu zürafamı yaptım. Ara kısmı bu kadar olacak arkadaşlar. Hemen onuncu zürafamı yapıp bu zürafamdan tekrar geriye dönüyorum. Ve ucuna aynı şekilde pırpır yapıyorum. Şimdi iki çiçek arasında kaç tane bu şekilde çimen oluşturacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi bunu göz kararı yapacağım. Çiçeklerin birbirinden çok da uzak olmasını istemiyorum. Bu yüzden de çok açık yapmayacağım ara mesafesini. Önce bir sekiz tane yapalım. Ne kadar çiçek mesafesi kaldığını görelim. Daha sonra ekleriz eğer az gelirse. Şimdi iki taneyi oluşturdum. Bu kısım gayet kolay oluyor arkadaşlar. Üçüncü kısmı da oluşturdum. Bakın şöyle alt kısmı çift doladığımda üst daha hoş görünüyor. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Daha böyle kendini gösteriyor model. Evet hanımlar, ben biraz daha ilerlettim bu kısmı. sekiz tane değil de on iki tane yaptım arasını. Çünkü çiçekler çok birbirine yakın duracaktı. Bakın şöyle on iki tane çimen yaptım. Yani fil dişi ucuna da pırpır yaptık. Ara kısmını ben bu şekilde oluşturdum ama siz şimdi modelinde tamamını gördükten sonra ara kısmını da değiştirebilirsiniz. Ben bundan yazma modeli de yapmıştım. Aynı bu şekildeydi. Şimdi namaz örtüsüne aynı modeli uygulayacağım. E, dokuz tane zürafa bırakmıştım arkadaşlar. Dördüncü zürafama kırmızı rengimi de ayarladım kamera arkasında. Dördüncü zürafama hemen ipimi sabitliyorum. Bu şekilde bağladım. Şimdi çiçeğimizi oluşturacağız. Gerçekten çok güzel, çok şahane bir çiçek olacak. Bir tane zürafa atlayarak karşıya geçiyorum. Şu, şu kadar yeterlidir arkadaşlar sanırım. Şöyle bu uzunlukta bir yuva yapıyorum. Tekrar buradan geriye dönüyorum.
Aynı şekilde ipimi tek kat olacak şekilde, yani iki ama aynı kat üzerinde geriye aldım. Sol başa doğru aldım arkadaşlar, bakın. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Şimdi arkadaşlar çiçeğimizin bir kısmını buraya oluşturacağız. dört tane pırpırla başlıyorum. Pırpırlarımın uzunluğu bu şekilde olacak. İkinci pırpırım, üç ve dördüncü pırpırımı yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan ipimi başa alıyorum. Görüntüm daha net olsun. İpimi başa aldım ve birinci pırpırıma ipimi sabitledim bu şekilde. Şimdi bunların üzerine zürafa geçeceğim. üç tane zürafam olacak. Şöyle iki ve üç tane zürafamı yaptım. Tekrar başa alıyorum ipimi. Şimdi buradan iki tane zürafa ilerleteceğim. Yine ipimi başa alıyorum. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Buradan yukarıya çıkmayacağım arkadaşlar. Bu, bu şekilde bırakıp hemen yan taraftan aşağıya doğru iniyorum. Bakın yan zürafama ipimi bağladım. Pırpırımın içerisine tekrar aşağıya inerek ipimi bağlıyorum. Ve şimdi en son yapmış olduğum yuvanın içerisine ipimi bağlıyorum bu şekilde. Buradaki bademimi oluşturdum. Tekrar dört tane pırpır yapacağım. Yine aynı uzunlukta. Şöyle iki, üç, evet dördüncü pırpırımı da yaptım. Tekrar geriye dönüyorum. Evet, ipimi başa aldım. üç tane zürafa yapacağım.
Tekrar başa alıyorum ipimi. Arasına ip gezdirerek şimdi iki tane zürafam olacak. Son olarak ipimi başa aldım ve bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar yan taraftan arkadaşlar aşağıya doğru ineceğim şimdi. En sonda zürafamın, yuvamın içerisine ipimi bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi hemen şuraya da uygulayacağım ve diğer aşama için tekrar geleceğim. Evet hanımlar, bakın bu kısmı tamamladım. üç tane aynı şekilde e, badem diyeceğim. Badem yaptım bu kısımlara. Şimdi e, bu kısmı özellikle göstermek istiyorum. Şöyle şifonumu ya da yazma, artık hangisine yapıyorsanız, ben şifonu yaptığım için o şekilde söyleyeceğim. Çiçeği kendime doğru çeviriyorum. Bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. İpimi de şuradaki karşıya, yani geçtiğim yere ipimi şöyle bağlıyorum. Öncelikle bir tane düğüm atıyorum bu şekilde. Şimdi buradan böyle net görünsün de istiyorum ama siyah üzerine çok da net görünmüyor. Elimden geldiğince net göstermeye çalışacağım. Karşıya aynı noktaların içerisine arkadaşlar, aynı e, zürafaların içerisine tekrardan aynı uzunlukta bir yuva oluşturacağım. Bakın karşılıklı yine bu tarafa bu uzunlukta bir yuva yaptım. Tekrar buradan geriye döneceğim. Geriye dönerken arkadaşlar yine zürafamın içerisine sabitleyerek geriye döneceğim. Burayı da ayarlıyorum. Aynı kat olacak. Çok uzun olmayacak. Tek kat şeklinde yapıyorum bakın. İkisi de aynı uzunlukta. Böyle bir yuvayı yaptım. Şimdi şöyle elimle tutacağım. Öncelikle bir tane düğüm atarak züraf, yaptığım yuvamın içerisine şöyle bir tane sık iğnemi attım. Ve buradaki aynı işlemi şimdi buraya uygulayacağım. dört tane pırpırımı yaparak başlıyorum. Şöyle bir, iki, Üçüncü pırpırımı yaptım. Evet, dördüncü pırpırımı yaptım ve elimle şöyle yaklaştırıyorum. Geriye dönüyorum. Birinci pırpırıma ipimi üstten geçirerek bağlıyorum. Bakın gayet bol bıraktım alt kısmını. Buralar çektirmeyecek şekilde ipimi başa aldım ve şimdi üç tane zürafam olacak bu kısımda. Şöyle ikinci zürafam, üçüncü zürafamı yaptım. Tekrar ipimi başa alıyorum. Şimdi iki tane zürafam olacak ve tek zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Yukarıya çıkmadan yan taraftan aşağıya doğru iniyorum. En sonda yuvamın içerisine tekrar ipimi sabitliyorum. Bakın bu buranın devamı gibi duracak. Şimdi ben aynı şekilde iki tane daha tamamlayacağım ve son bir aşamam kalıyor arkadaşlar. Onun için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın çiçeğimi oluşturdum. İkinci çiçeğimi yaptım. Burası da ilk yaptığım çiçek. Şöyle ikisi de bu şekilde direkt e, şifonun üzerine uygulamış olduğum bir çiçek. Tabii siz bunun kenar şekillerini daha farklı da yapabilirsiniz. Ya, e, kenarına kontür de geçebilirsiniz. Ben dediğim gibi yazmaya bu şekilde yapmıştım. Aynı şekilde şifona uygulamak istedim. Şimdi ortasına tohum yapacağım. Krem rengi ipimi e, kamera arkasında ayarlamıştım arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım görüntümüzü ve netleştirelim. Orta kısımda bakın bir tane boş zürafa kaldı arkadaşlar. Oraya krem rengi ipimi takacağım. Evet, düğümümü attım. Şimdi buraya dört tane pırpır yaparak tohumumu oluşturacağım. Pırpırlarımı biraz uzun bırakacağım arkadaşlar. Üst kısmına gelmesi için modelimin çiçeğin üzerine doğru gelecek çünkü. Bakın şu uzunluk yeterlidir. Hemen ikinci pırpırımı yapacağım.
Şöyle ikisini şöyle iki kısmı da kenarlara doğru çekerek arkadaşlar daha rahat yapabilirsiniz. Kenara doğru aldım ikisini parmağımın arasında. Sadece zürafa kısmını görerek de yapabilirsiniz. Daha kolay olur sizin için de. Evet, şimdi son zürafamı, pırpırımı yapıyorum. Ve burayı da tamamladım. Bakın bu şekilde arkadaşlar orta tohumumu da yapmış oldum. Hemen şu diğer kısmı da yapalım. İpim kısaldığı için şöyle iğnemi sabitliyorum ipimi. Ve iki yana yine açıyorum. Bakın çiçeğimi iki yana açtım. Orta kısmımın zürafası şu an görünüyor. Aynı şekilde buraya da tutturuyorum. Düğümümü attım. Ve dört tane pırpır yapacağım. Yine uzun olacak şekilde tohumlarımı oluşturuyorum. Şöyle bir, üç tane pırpırımı tamamladım. Evet, son pırpırımı ve tohumumu da yaptım. Tekrar buradan kesiyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde buradaki çiçeğimi de tamamladım. Buradaki geçişte arkadaşlar bakın şöyle burası daha birbirine yanaşık oldu. Bunu kamera arkasında yaptım. Daha kısa tuttum şu ip mesafesini, daha güzel durdu. Siz de o şekilde yapabilirsiniz şu geçiş kısımlarını ya da şöyle iple de tutturabilirsiniz. Arası açık kalmasın diye. Böyle arkadaşlar çiçeklerimi şifonumun üzerine oluşturdum. Gerçekten çok şık. Yani göründüğü gibi zor bir model değil. Onu söyleyeyim. E, şifonun üzerine olan ya da yazmanın üzerine olan bir çiçek modeli. Bu şekilde arkadaşlar modelimi tamamladım. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.